Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Yanımda Valkyrie var. Kardom, ne yapıyorsun?
İyidir kardeşim, sen ne yapıyorsun?
İyiyim ben de. Kanka hiç vakit kaybetmeden ben direkt giriyorum.
Direkt başla babişko.
Çifte hesaplaşma yapalım kanki. Olur mu?
Evet. Olur kankam, neden olmasın?
Tamam. Tamam kanka. Edgar oynuyorum.
Ver ayarı.
This is so lame.
Verdim ayarı kanka. Sen de ver şimdi. Hazır.
Ben de vereyim ayarı.
Süpersin. Ne var ne yok Kardo?
İyidir kanka, ne olsun? Devam. Biz de biliyorsun yayınlara mayınlara devam etmeye çalışıyoruz. Yayınlar biraz zorluyor ama az seviyoruz bu işi.
Aynen. Olsun.
Şimdi babişko ben şu çalıdan çalıdan gideceğim.
Boring.
Biraz kırılgan olduğum için. Bak şimdi.
Aa, burada ne varmış kanka bak. Ya bakayım.
Bak bak gidiyor bak.
Ya bakayım çocuğum buraya.
Leave me alone.
Git kanka bak. Buna vur. Bak bak bak, bak nasıl vuruyor bak.
Dur bakayım.
Bak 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 bak.
Ya.
So lame.
Kardeşim bir gelir misin? Artık gel artık. Oo, bu güzel vuruyor. Bu güzel vuruyor ama sen benim...
Kanka doğacağım.
Ah ah
Aa.
This is so lame.
Emocum ah be kardeşim. Oğlum son saniyede değil mi?
Yalnız sana söyleme. <laughs> Efsaneydi ha.
Son saniyede Kardo.
Dur dur.
Son saniyede.
Dur bakayım. Gelin kızlar gel.
Kulaklarının arkasına vuracaklar Emo. Bak şimdi ben bir tur şunların üstüne yürüyelim Emo.
Leave me alone.
Şunların üstüne yürüyelim.
Geliyorum.
O yediler bizi. Bizi yediler babişko.
Oo.
Sen nasıl öldün?
Bizi yediler kanka.
Sen nasıl öldün babişko? Neyse ama 3 kupamızı aldık.
Kanka büyük ihtimal şey vurdu bana orada.
Back on the grind.
Sen söyle adını ya. Brock vurdu kanka. Onun mermisi yedikten sonra gerisi zaten temizlendi.
Olsun babişko. Ver ayarı, biz devam
Olsun.
Anyone here for the trophies?
edelim. Seriden devam edelim.
Aynen öyle. Son.
Boş yapmadan.
Bu sefer birinci olalım kanka be.
Evet hocam.
Bu sefer alalım alacağımızı abi.
Artık yapalım babişko.
Aynen abi.
Şimdi buradan kaptırdım mı?
You can't make
Şuradan otobandan
Haydi bakalım.
me.
kaptırdım mı?
Toplayalım.
Babeski. Babeski.
Babeski. Babeski, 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 babeski.
Babeski. Şunları azıcık vurayım da.
Merhaba canım.
Back on the grind.
Şunları alalım Emre'cim. Şunlara vurur musun birkaç tane canım? Oo.
Ne yapıyorsun lan?
Bu nereden geldi? Bu öldüreceğini sanıyor. Bu biliyorsun benim de böyle benim main.
Gel gel kanka gel.
Bunları öldürebileceğini sanıyor bu şekilde ama.
Bu ne yapıyor burada?
Oo, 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 hepsi geliyor, hepsi geliyor bak. Oo, yedim onu. Bak onu yedim orada. O bile anlamadı nasıl öldüğünü. Onu da yedim orada.
Aa. Kanka azı var.
Onu da yedim orada.
Süpersin.
Onu yer miyim?
Vurursun be.
Çok öldüremedim babişko.
Sana bir söyleyeyim, onu alsaydın birinciydik ya.
Anlamadım ben. Evet babişko ama çok zordu biliyor musun?
Evet.
Çok zor. Vallahi çok zordu.
Zordu ya. Kanka o zaman ne yapalım?
Devam edelim.
Elmas kapmaca oynayalım mı?
Oynayalım babişko. Devam et.
Tamam. O zaman ben bir Brock alayım.
It's time to level up. Time to move to the boombox groove.
Hazırım kanka.
Ben de hazırım babişko.
Haydi bakalım. Burada kanka daha yayına girmeden önce bir iki el attım.
It's time to level up.
Evet.
Edgar mıydı adını? Adını unuttum şu anda.
You gotta be
Hop yalnız sakin ol.
Babişko vuruyorum ağzına.
Sakin ol. Vurdum kanka, vurdum.
Allah vurdum onu. Ona da vurduk.
Aldım onu.
You got wrecked.
Ona da vurduk babişko.
Toplayalım abi bunları. Elmaslar kıymetli.
Hemen bir top bir çalmantı ona. Hop o da gitti.
Tekrar vurdum abi ona.
Güzel vurduk.
Yaladım onu.
Ona da vurun onu.
Hoppa.
Oo baba. İnsan gibi vurmuyoruz.
Yalnız hocam duman yaptık heriflere.
İnsan, insan gibi vurmuyoruz. Bak
<laughs> Heriflere duman yaptık.
bak bak babişko. Veriyorum dumanı. Bak. Sen de gel.
Selam bebeğim.
Sen de gel babişko.
Gel bakalım. Gel bakayım çocuğuma.
Bir gelir misiniz beyefendi?
Gel bakayım çocuğuma.
Siz de gelin beyefendi. Siz de gelin. Buna vurur musun Emreciğim? Ölüyorum.
Nerede o?
Tamam yedim onu. Onu da yedim. Oo, beni biraz öldürdüler Emreciğim ama olsun.
Topladım orasını. Çok güzelsin.
İyi vurduk. İyi vurduk babişko.
Mis gibi abi. Al bakalım sen böyle işin içine.
İyi vurduk. Haydi bakalım. Kulakların arkasındaki toza.
Vurdum ona.
Kulakların arkasındaki toza şey hastayım. Dur. Sana da gel. Sen de gel.
Aa!
Sen de gel.
<laughs>
Sen de gel babişko. Sıkıntı yok.
Time to
Hepinize.
Ay şaka gibi ya.
Hepinize. Hepinize.
For real?
Sıkıntı yok. Bilerek bizim tarafta öldüm zaten. Hemen toplayalım orayı Emreciğim. Hemen toplayalım orayı. Sen bir tık geri çık istersen orada. Bir tık geri çık orada. Hemen bunu da aldıktan sonra ben burada
Geliyorum abi oraya doğru. Şimdi elmas alıp geliyorum kanka.
korkudan ultiye bastım. Korkudan ultiye bastım babişko. Onu da yiyeceğim şimdi.
Al böyle. Tamam. Buraya da bıraktım kanka.
Menemenciyi vuruyor ha.
Çok iyi.
Menemenciyi vuruyordur.
Menemenci.
Menemen Bey.
Gel bakayım buraya ciğerci.
Sen. Aa, Babişko.
<laughs> O.
Bak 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 bak. Aa, beni yediler.
Aa.
Beni yediler ama. Aa, nasıl oğlum, seni nasıl yediler?
Time to move to the boombox groove.
Nasıl kaybetmememiz lazım.
Oğlum.
Atla Emo, bir şey yap.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Ulti at, bir şey yap bu adam.
Nerede o?
Sende değil miydi bu elmaslar Emocuğum? Nasıl oldu bu iş?
Oh, you're so lucky.
Kaybettik kanka. Kaybettik kankam.
Ya gerçekten mi ya?
Sende değil miydi elmaslar kankam?
Kanka bendeydi. Bak.
Nasıl öldü? Babişko. Nasıl öldü?
Ya bana vurmuş ya. Claude.
Babişko. At hemen seriden bir tane daha seriden seriden.
Claude. Claude bana vurmuş. Atıyorum kanka.
Hiç elim,
I'm only here for the trophies.
Game on.
hiç elimin ayarı oturmadı. Kankam taktik 10 elmas oldu mu geri çıkacaksın.
Şey oynuyorum abi.
Hiçbir zaman gitmeyeceksin adamın üstüne.
Doğru doğru.
Bırakacaksın.
Kesinlikle abi ya.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Devam babişko.
Gerçekten geri çıkacaksın abi biraz. Adamlar işinde de full ya.
Çıkman lazım babişko. Şimdi neyse biz bunu alırız.
Haydi.
Ben bunu alırım.
Game on.
Şimdi bak bak nasıl bir tek yemek o bile anlamadı bak.
Okay, you got skills.
Ne yapıyorsun oğlum?
O bile anlamadı nasıl tek yemek.
Bu ne lan?
Bak şimdi. Sen de gel.
Let's do this.
Buraya gel bakayım çocuğum sen.
Beyefendi gelir misiniz? Ben acımam. Bilirsiniz beni.
Gel bana.
Al bunu Emre'cim. Geri pas at istersen. Ölmeye yaklaştıysan. Yedim onları. Yedim, ikisini de yedim onları.
Çok iyisin.
Gel bana kardeşim. Poco bir can atar mısınız beyefendi?
It's time to level up.
Geliyorum abi oraya.
Tamam bununla
Geliyorum oraya.
Bunu da yiyeceğiz. Bir dakika. Çok güzeliz. Çok güzeliz.
Empire gol attı. Helal kardeşim.
Evet babişko.
Gotta get that loot.
Ama orada iyi vurdum adamların kulaklarının arkasını.
Empire.
Bak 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 neler yapıyorum bak. Bak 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 neler yapıyorum.
Man, Brock got nerfed.
Bak neler yapıyorum beyefendi.
Adam bana bulduruyor ya.
Beyefendi. Beyefendi. Biraz güzel vurdum galiba beyefendi.
Yalnız evet. O 41K vurmuşsun.
Biraz biraz iyi vurmuşum.
Gotta flex.
Ben biraz ez oynamışım kanka.
Kulaklarının arkasındaki tozu değil, evindeki tozu bile almışım adamın.
It's time to level up.
Vallahi öyle. <laughs> Kardom son bir oyunda atalım mı yoksa kapatayım mı?
Vallahi babişko. Nasıl istersen pardon.
Hadi gel son bir oyun.
Nasıl istersen.
Son bir oyun.
Hadi bak. Hadi ver ayarı.
They say she's too wrapped up in herself.
Son bir oyun. Bir dakika.
Hashtag haters.
Sıcak bölge yapıyorum kanka.
Hazırız.
I'm only here for the trophies.
Boring.
Hemen bir alalım bunu.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Hazırız. Ben yeni main kasmaya çalışıyorum. Yeni kupalar kasmaya çalışıyorum. Biliyorsun ben diğer mainlere girmeye çalıştım mı bizi yiyorlar babişko.
Aynen kanka. Ben de 3000 küsürlerdeyim.
Çünkü
3700'lerdeyim kanka. Şu anda 4K'ya çıktım.
You can't make me.
güzel, güzel, güzel,
Ondan sonra ufak ufak böyle bir kupa kasma şeyimiz de olsun. Böyle bir serimiz de yapabiliriz seninle beraber istersen.
güzel. Onu da yaparız. Sadece şu oyunu bir tık odak oynamak istiyorum ama. Çünkü bak robotta neler yapacağım.
Kanka gel böyle gel.
Bak, bak robot bile anlamayacak nerelerden. Bak, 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 bak.
Adamları öldürün abi oradan ya.
Babişko atlayın.
Şuraya.
O çemberin içine atlayın babişko. Ben bunları almaya çalışacağım buradan. Siz çember, bak Furkan vardı bizim oradaki çemberde.
Lol.
Hı hı.
Me alone.
Yok kanka alırsınız bunu. Bunu alın. Bunu alın. Alın bu iyice vurmaya başladı.
Evet. Kanka. Kaç hocam oradan sen? Kaç bakayım.
Ölür müsünüz beyefendi?
I low-key want to win this game.
Beyefendi artık ölün. Sinirlerim bozuldu ama.
Kayın bakalım ortaya abi.
Ölün artık.
Ben geldim. Selamünaleyküm.
Sinirlerim bozuldu beyefendi. Evet. Şu an buradayız.
Don't be salty.
Alıyoruz hocam. Hocam alıyoruz.
Tamam. Tamam sen kazandın.
Oraya bırakmayınız.
You were so awesome.
Aa!
Oraya bırakmayınız.
Kanka oradan çıkma. Oradan çıkma.
Sorun yok beyefendi.
This is so lame.
Oradan çıkma kanka.
Bak onu orada kulaklarının arasına kadar.
Oradan çıkma bro.
Kulaklarının arasına kadar.
Orada kal.
Hoppa, bu kadar babişko.
Eline sağlık kardeşim.
Elimize sağlık babişko. Güzel oynadık.
Güzel oyundu.
Hoş oynadık. Evet.
I low-key want to win this game. Back on the grind.
Kardeşim teşekkür ederim.
Rica ederim kankam her zaman.
Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Teşekkür ederim size de izlediğiniz için. Kendinize dikkat edin. Allah'a ısmarladık.